Bazen hayatın koşuşturmacasında kayboluruz. Sorular sorarız, cevaplar ararız. Ancak gerçek huzuru ve içsel dinginliği bulmakta zorlanırız. Eğer siz de kalbinize dokunacak derin bilgiler arıyorsanız doğru yerdesiniz. Bugün İbrahim Aleyhisselam'ın hayatı üzerinden bir yolculuğa çıkacağız. Allah'a teslimiyetin, sabrın ve dua ile edilen içten dileklerin gücünü keşfedeceğiz. İbrahim suresinin derinliklerine inip sadece geçmişin değil bugünün de rehberini bulacağız. Bu kanal her bir kelimesiyle ruhunuzu dinlendirecek, inancınızı pekiştirecek ve sizi daha derin bir manevi anlayışa ulaştıracak içerikler sunuyor. Şimdi sizi yüce kitabımızın mucizelerine daha yakın bir şekilde tanıştırmak için bir adım atmaya davet ediyorum. Ruhunuzu besleyecek bu yolculukta bizimle olun. Videomuzu izleyin, derin bir iç huzur ve manevi bilgiyi birlikte keşfedelim. Çünkü doğru bilgi ve derin bir iman hayatınızı aydınlatacaktır.